Ve artık büyük maça kısa bir süre kaldı. Heyecan dorukta. Acaba iki takımdan biri bugün zafere ulaşabilecek mi? Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam Stade Velodrome'daki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Un maximum de bruit pour saluer l'entrée des deux équipes.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak.
Monaco et l'Olympique de Marseille.
Bugünkü Lig 1 mücadelesiyle karşınızda olacağız. Olimpik Marsilya Monaco ile karşılaşıyor.
La composition pour l'Olympique de Marseille. Le numéro 1, Jérôme Mourini.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Le numéro 62, Murillo. Le numéro 28, Benjamin Pavard. Le numéro 21, Nayef Aguerd. Le numéro 33, Emerson. Le numéro 23, Pierre-Emile Højbjerg. Le numéro 18, Vermeeren. Le numéro 10, Greenwood.
Salut. Bonjour Julien. Merci. Merci à toi. Bonne chance. Salut. Bon courage. Un beau match. Match. Bonne chance. Salut. Bonne chance. Merci. Bonne chance. Merci. Salut. Bon match. Bonne chance les gars. Merci. Bon match. Bon courage.
İşte Olimpik Marsilya'nın ilk 11'i Amir Murillo ve Emerson bek mevkiinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar.
Allez, public de l'Orange Vélodrome, je vous souhaite un très bon match à tous et à toutes.
Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. Vermeeren, Angel Gomez. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Højbjerg, Murillo, Angel Gomez. Nefis bir müdahaleyle topu kazanıyor. Balogun. Rakip kaleye doğru driplingle ilerliyor. Şimdi orta açma şansına sahip.
Et n'oubliez pas bien sûr
Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor.
à l'intérieur, notre partenaire vous offre De remise sur vos pizzas livrées à domicile.
Etkili bir pas olabilir.
Profitez-en.
Ortayı takip etti ve araya girmeyi başardı. Ve rakibin pasına geçit vermedi.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Emerson. Angel Gomez. Sabırlı biçimde paslaşarak en doğru fırsatı arıyorlar. Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru. İyi bir orta düşüncesi fakat kaleciden başarılı bir müdahale geliyor. Caio Henrique. Rakibe müdahalesi başarılı. Pavard. Igor Paixão. Takım arkadaşlarından destek var. Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler. Kaleciyi hiç zorlamayan bir orta oluyor. Minamino. Zakaria. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve topu karşı takıma kaptırdılar. Greenwood. Şimdi takımını öne geçirebilir. Bu golü kaçırdı.
Takımını öne geçirme fırsatı ayağına kadar gelmişken yeterince iyi bir vuruş yapamadı. Büyük hayal kırıklığı yaşıyor olmalı.
Zakaria. Zakaria. Minamino. Caio Henrique. Müdahale başarılı. Balogun. Kamara. Rakip yarı sahada pozisyon üretmek için yükleniyorlar. Şimdi topu arkadaşlarını ortalayabilir. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Aubameyang.
Vermeeren. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Ve Orange Velodrome'da hakem ilk yarıyı bitiriyor. Ve Orange Velodrome'da ikinci yarı başlıyor. Minamino. Bu pasla tehlike yaratabilir. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Caio Henrique. Minamino. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor. Golovin. Savunmada boşluk yaratmak amacıyla paslaşıyorlar. Beraberlik devam ediyor.
Sabırla top çevirip doğru anı bekliyorlar.
Hücuma çıkıp rakip kalede tehlike yaratmak istiyorlar. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Ve karşılaşmanın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Vuruşunu yapabilecek mi? Ve top oyun alanını terk ediyor.
Changement pour l'Olympique de Marseille. Sort du terrain, le numéro 8, Angelo.
Korner kullanılacak. Bu arada iki takım da aynı anda oyuncu değiştirme hakkını kullanacak.
Le numéro 17, Aurélie.
Uzun bir top gönderiyor. Köşe vuruşuna kafayı vurdu ama üstten dışarı gitti.
Kalede büyük tehlike yarattılar. Az farkla kaçtı.
Minamino. Minamino. Zakaria. Hücuma ağırlık vererek gol arama çabasındalar. Kaleyi düşünecek mi? Ve top ağlara gidiyor. Mücadelenin ilk golünü buluyorlar.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
But pour Monaco.
Olimpik Marsilya santrayı yapıyor ve maç tekrar başlıyor. Bir gol geriden gelmeye çalışacaklar. Maçın normal süresinde son 20 dakikaya giriyoruz. Vermeeren, Igor Paixão. Havadan nefis bir top. Olimpik Marsilya topu kazanıyor. Igor Paixão. Höbjerg. Zakaria. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Plaseyle gole yaklaştı ama top yandan dışarıda.
Changement pour l'AS Monaco. Sort du terrain.
Kaleyi bulsa gol olması işten bile değildi.
Le numéro 5, Thilo Kehrer. Changement par le numéro 3,
Ve teknik direktör oyuncu değiştirmeye karar veriyor. Emerson, Rui, O'Reilly, Emerson, Höbjerg, Höbjerg, Aubameyang. Bir farkla geride olan Olimpik Marsilya son dakikalarda gol arayışında. Çok net fırsat. Müdahalesi başarılı oluyor. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Minamino. Kamara. Etkili bir pas olabilir.
Ve maça 2 dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şimdi farkı kapatma şansı var. Eşitliği sağlayacak golü az farkla kaçırdı.
Mutlaka denemeye devam edeceklerdir.
Ve şimdi oyuncu değişikliği hamlesi geliyor. Ve hakem maçın bitiş düdüğünü çalıyor. Ev sahibi bugün kaybeden taraf oluyor.
Açıkçası hiç de fena oynamıyorlardı. Ama bir gol farkla da olsa rakiplerine yenildiler. Burada yaptıkları doğruları ve yanlışları analiz etmeleri önemli.
Bugün iyi bir futbol ortaya koydu ve takımının önemli parçalarından biriydi.
Bugün takımını öne geçiren golü atmanın büyük mutluluğunu yaşıyor. Ne kadar iyi savunsalar da bu tür golleri bir anda atabilen bir oyuncu olduğunu gösterdi.